Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can. Bu can sizi çok seviyor. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Hayatınızda mucizeler, güzellikler, şifaların dolmasını, taşmasını diliyorum. Hayal edebileceğimizden, düşünebileceğimizden her şeyin çok daha güzel olması için sonsuzluklar nelerdir? Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Kendimi seviyorum, kendimi seviyorum, kendimi seviyorum. Kendimi affediyorum ve özgürleştiriyorum. Yaptığım her türlü her şeyle ilgili kendimi affediyorum ve özgürleştiriyorum. Kendimi affediyorum ve özgürleştiriyorum. Ve herkesi affediyorum ve serbest bırakıyorum. Herkesi affediyorum ve serbest bırakıyorum. Herkesi affediyorum ve serbest bırakıyorum. Hamdü senalar olsun, hamdü senalar olsun, hamdü senalar olsun. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Her şey bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi canım takipçilerim, pozitif afirmasyonlar, pozitif cümlelerle videoya başladık. Sadasati nedir? Hangi burçlar Sadasati'de? Hangi burçlar şu an Sadasati sürecinden geçiyor? Bir de Satürn Karaka var. Satürn Karaka da aynı zamanda ayrıca bir konu. Şimdi Sadasati her insanın 22 yılda bir yaşadığı 7,5 yıl süren en zor dönem. Tamam mı? En zor dönem. YouTube kanalımda bununla ilgili başka videolarım da var ama bir tane güncel çekmek istedim şu an özellikle halihazırda Sadasati yaşayanlar ve yaşayacak olanlar için de. Şimdi şu an halihazırda şu an bu ay itibariyle Mart ayı itibariyle hangi burçlar Sadasati? Ay burcuna göre Sadasati bakılıyor bir kere. Ay burcunuzu bilmeniz lazım. Yani internetten yazacaksınız ay burcum ne? Ay burcunuza bakacaksınız. Batı astrolojisine göre söyleyeceğim burçları. Ay burcunuza bakacaksınız. Ay burcunuz neyse ona göre Sadasatiniz hesaplanıyor. Tamam mı? Şu an Mart ayı itibariyle Sadasati'de son döneminde, Balık burcu Sadasati'nin tam ortasında ve Koç burcu Sadasati'nin başlangıcında. Mart'ın sonunda Kova burcunun Sadasati'si bitiyor ve Sadasati döneminden çıkıyor, kurtuluyor. Kova burcu son Sadasati'nin son döneminden. Balık burcu orta döneminden çıkıyor, son dönemine giriyor, kurtuluyor. Orta dönemi çünkü pik, en zor dönemi. Koç burcu orta dönemine giriyor. Koç burcu orta dönemine girmesiyle birlikte Nisan ayı itibariyle Balık, Koç ve Boğa burçları Sadasati'de oluyor. Yani ay burcunuz Balık, Koç veya Boğa ise Sadasati'desiniz demektir. Eğer ki ay burcunuz Boğa'ysa Sadasati'ye giriyorsunuz demektir. Ay burcunuz Koç'sa Sadasati'nin ortasına giriyorsunuz demektir. Ay burcunuz Balıksa Sadasati'nin Son dönemine giriyorsunuz demektir. Ay burcunuz kovaysa Sadasatiniz bitti. Kurtuldunuz demektir. Diğer burçlar Sadasati'de değil. Tamam mı? Şimdi Sadasati döneminde gerçekten insanı korkularıyla yüzleştiren, farkındalığa götüren ve aynı zamanda bir taraftan da kibrini, egosunu yok etmeye yönelen bir dönem. Yani Satürn'ün bununla ilgili çok ciddi bir farkındalık, çok ciddi bir sürecin içinden geçiriyor. Hatta bununla ilgili çok güzel bir kitap var. İnanılmaz güzel bir kitap var. Bir dakika, birden aklıma geldi. O kitap neredeydi? Hemen bir saniye, şurada görürsem. Yok, burada şu an elimin altında değil. Keşke şey yapsaydım. Bir dakika, hemen bakalım. Bir dakika, o kitabı söyleyeyim. O kitapta çok güzel bir şekilde hikayesini anlatıyor. Duygu Akartuna. Ha. Duygu Akartuna'nın, Sugata'nın Karma ve Karma'nın Efendisi Satürn diye şöyle bir kitabı var. Özellikle Karma ve Efendisi Satürn. Sugata Duygu Akartuna. Bu kitabı mesela mutlaka okuyun. Çok ciddi anlamda tavsiye ediyorum. Orada hikayesini de anlatıyor Satürn'ün ve Sadasati ile ve Satürn'le ilgili daha iyi farkındalık kazanmanızı ve Satürn'ü daha iyi anlamanızı sağlıyor aslında. O yüzden Satürn'ü anlamak şimdi burada çok önemli. Bir kere Sadasati'de ne yapmalısınız? Satürn ne istiyor? Şimdi onlardan birazcık bahsedelim. Bu arada diğer başka bir şey. Şu an Başak Burçları Satürn Karaka'da, yani Ay Burcu Başak olanlar Satürn Karaka'da, yani Satürn 7. evde. Duygusal olarak çok ciddi anlamda ve ilişki olarak da çok ciddi zorladığı, çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor demektir. Ay Burcu Terazi olanlar da Satürn Karaka'ya girecek. Yani orada zorlayacak demektir. Şimdi genel olarak Satürn burada ne istiyor? Satürn diyor ki bir kere her şeyden önce bilge ol, olgun ol, erdemli ol, sabırlı ol, kibrini, egonu bırak, ondan sonra farkındalığa yönel diyor. Bir kere bunu her şeyden önce söyleyeyim. Ve enerjini temizle, başkalarına karşı pozitif ol, iyilik yap, iyiliğe yönel ve hayatında neyi fark etmen gerekiyorsa onu çöz. Şimdi bir taraftan da ay astrolojik haritanızda kaçıncı evinizde? Şimdi birinci evinizde ise Sadasati'yi kendinizle ilgili yaşıyorsunuz zorlukları. İkinci evinizde ise parayla ilgili yaşıyorsunuz. Yükselenden itibaren kaçıncı evdeyse ay. İkinci evde ise parayla ilgili yaşıyorsunuz. Üçüncü evde ise aile konularıyla ilgili. Dördüncü evde ise ev, anne, güvenlik alanı. Beşinci evde ise ürettiğiniz, yarattığınız şeyler, yatırımlar, romantik ilişki hayatınızdaki kişi, çocuk. Altıncı evde ise İş hayatınızda beraber çalıştığınız insanlar, bazı sağlıksal konular, annenizin kardeşleri, teyze, dayı, evcil hayvanlar, yatırımınızdan elde edeceğiniz kazançlar, başarı konuları. 7. evde ise ilişki hayatınızla ilgili yaşıyorsunuz. 8. evde ise finansal konular, güç. Ve bir taraftan tabii anneyle ilgili etkiler var orada. Ve karmik konular, karmalarınız neyse karmalarınızla ilgili şeyler ödüyorsunuz ve öğreniyorsunuz. 9. evde ise baba, devlet, mahkemeler, davalar, akademik konular, özellikle baba. 10. evde ise kariyer hayatınızla ilgili yaşıyorsunuz. 11. evinizde ise kariyer hayatınızdan elde ettiğiniz kazançlar, kendinizden büyük kardeşiniz, abla, abi, arkadaşlarınız, dostlarınız, iş hayatınızdan elde ettiğiniz kazançlar, büyük organizasyonlar, planlamalar ve dünya nimetleriyle ilgili. 12. evde ise kayıplar, hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, seyahatler ve bir taraftan da ciddi farkındalığa yönlendiren, götüren bir süreç. Şimdi Sadasati kaçıncı evinizde ise 10'la ilgili açıkçası yaşıyorsunuz ve onunla ilgili sizi farkındalığa yönlendiriyor. Sadasati'de açıkçası vegan, vejetaryen olmanın çok ciddi anlamda fayda sağladığı söylenir. Ben kendim öyle yaptım. Sadasati döneminde vegan oldum yani. Özellikle sonuna doğru da. Ondan sonra tamamen vegan besleniyorum. Şu an öyle beslenmiyorum ama Sadasati'mde öyleydi yani. Ondan sonra arkasından siyah, lacivert, koyu mavi, mor, eflatun, gri, kahverengi, bordo renkler kullanmayın. Kesinlikle bu renklerdeki taş takı kristallerden uzak durun. Mavi, safir, kedi gözü, kaplan gözü, lal taşı, amatist kristali, lapis kullanmayın. Bu taşlardan da özellikle uzak durun. Özellikle Sadasati döneminde. Genel olarak da zaten zorlayabilir. Ondan sonra onun haricinde düzenli olarak iyilik yapmanız lazım. Kör, sakat, engelli, kedi, köpek sahiplenmeniz, onlara bakmanız çok pozitif bir etki yaratır. Zor ve kötü durumdaki çocukları okutmanız, kadınlara yardım etmeniz, erkeklere iyilik yapmanız, yardımcı olmanız çok iyi, olumlu yönde etkiler. Düzenli olarak iyilik yapacaksın. Yani Sadasati'de düzenli olarak iyilik yapacaksın, farkındalığa yöneleceksin. Bilinç altında çalışacaksın, kendi enerjine çalışacaksın, kendi enerjini kendini daha iyi bir noktaya götürmeye odaklanacaksın, farkına varacaksın. Özellikle Sadasati'deki herkese, Satürn Karaka'daki herkese veya zor ve kötü durumdan, dönemden geçen herkese tavsiyem YouTube kanalımda katıl butonumun içindeki Güneş üyeliğimi alın. İçinde Mucizeni Yarat serisi var. 70 saatin üstünde içerik, seminer ve inanılmaz bilgiler, inanılmaz çalışmalar var. Kendinizin enerjinizi, ailenizin, eşinizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun, evinizin enerjisini nasıl temizleyeceğinizi anlatıyorum. Aynı zamanda bilinçaltı, farkındalık, kişisel gelişim, sözcüklerin gücü, düşünce gücü, bununla ilgili inanılmaz teknikler ve bilgiler var. Şuradaki içeriğin Bilginin %1'ini insanlar binlerce liraya veriyorlar. Ben 300 liraya bir çay, bir tost parasına bir aylık üyeliği veriyorum. İsterseniz bir ay üye olun, ister 2 ay, ister 3 ay, ne kadar istiyorsanız. Ama buradaki içeriğe ulaştığınız zaman inanamayacaksınız. Yani böyle wow, hani şok geçireceksiniz ve içindeki teknikleri, içindeki şeyleri okuduğunuz zaman hayatınızda müthiş mucizeler, müthiş birbirinden güzel teknikleri ve etkileri de hayatınızda tezahür ettirdiğini, gösterdiğini göreceksiniz ve çok mutlu olacaksınız gerçekten. Hepinize başlı başınca çok tavsiye ediyorum. Bir kere onu kesinlikle söyleyeyim. O hayatınızı değiştirir. Müthiş pozitif yönde açılımlar yapar. Müthiş bir etki yaratır. Bunun yanında diğer başka bir tavsiye, transandantal meditasyon diye bir meditasyon tekniği ve bir dernek var. Gidiyorsunuz, bir uyumlama, inisiyasyon, bir mantra alıyorsunuz, bir meditasyon tekniği öğreniyorsunuz, bir eğitim alıyorsunuz ve onu düzenli olarak uyguladığınız zaman sizi bambaşka bir noktaya doğru götürüyor. İçinizdeki huzuru, mutluluğu, neşeyi, farkındalığı, düşüncesizliği şu anda, anda ve şu anda olmayı gittikçe yükseltiyor ve sizi başka bir noktaya doğru götürüyor. Onu yapmanızı aynı zamanda çok tavsiye ediyorum. Aile dizimine mutlaka gidin. Aile diziminde Feride Gürsoy'u çok tavsiye ederim. Feride Gürsoy'un eğitimi de var, mutlaka katılabilirsiniz. Feride Gürsoy gerçekten aile dizimiyle ilgili çok başarılı, çok iyi eğitim de var. Aynur Saliş'i çok tavsiye ederim. Ben Aynur Saliş'e 2011'den beri gidiyorum ve Aynur Saliş'i çok severim, çok beğenirim. İnanılmaz güzel, birebir çalışması da muhteşemdir. Bireysel seans, bireysel danışmanlığı da muhteşemdir. Aynur Saliş'i çok tavsiye ediyorum. İnanılmaz şekilde. Aynur Saliş'in peşine düşün. Çok tavsiye ederim. Onun haricinde birbirinden güzel, çok güzel kişiler var. Mesela Reiki eğitimi almak, Reiki çalışması almak, o da ayrı bir çalışma, ayrı bir farkındalık, ayrı bir şey. Fatma Can, Reiki Meleği, Instagram'daki hesabı Reiki Meleği. Müthiş güzel çalışmalar yapıyor. Müthiş güzel seminerler veriyor. Müthiş güzel bir süreçten geçiriyor. Çok tavsiye ederim. Aynı zamanda o da ayrı bir enerjisel yolculuk. Bambaşka bir noktaya, bambaşka bir şeye doğru kesinlikle götürüyor. Çok tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, çok pozitif, çok olumlu bir etkisi var. Hepsinin ayrı ayrı çok pozitif, çok olumlu yönde etkileri var. Hepsinin ayrı ayrı faydalı. Valla ben kendi Sadasatim'de size söyleyeyim, bir sürü enerjisel çalışmalar, bir sürü şeyler yapıyordum. Bol iyilik yapıyordum, bol farkındalığa yöneliyordum. Onun sayesinde mesela Sadasatim'de bakın 6 kitabım çıktı. Çok satanlara girdi kitaplarım. Kendi evimi aldım. Kanada'ya taşındım. Kanada'da evimi aldım. İnanılmaz farkındalıklar, inanılmaz mucizeler, inanılmaz açılımlar yaşadım. Bir sürü bir sürü beni hayatımda bambaşka bir noktaya götürdü ama çok çalıştım. İşte o yüzden Mucizeni Yarat seminerimi alın. Şuradaki güneş üyeliğimi 300 lira alın. Orada benim bilgilerimden, oradaki tecrübelerimden, 28 yıldır bu alanda öğrendiğim her şeyden alın, faydalanın diyorum. Gerçekten Bana teşekkür edeceksiniz. Çünkü alan, katılan herkes gerçekten müthiş açılımlar, müthiş faydalar, müthiş pozitif yönde etkiler yaşıyor. Siz de bunlardan faydalanın istiyorum. Gerçekten tecrübelerimden, eğitimlerimden, seminerlerimden, öğrendiğim, bildiğim şeylerden. Ben dünya çapındaki dünyanın en ünlü bir sürü hocalarından eğitimler, seminerler aldım, bireysel çalışmalar aldım ve yıllardır hala kendimi geliştiriyorum. Faydalanın diyorum kesinlikle. Onun haricinde de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten mesela yaratım panosu yapın. YouTube kanalında yaratım panosu videosu var. İlişki hayatınızdaki birisiyle problem yaşıyorsanız bağ kesme meditasyonlarımı yapın. Onun dışında iş hayatınızda problem yaşıyorsanız iş bulma, iş yeri enerjisini programlama videolarımı, meditasyonlarımı kesinlikle yapın. YouTube kanalımda kuars kristalinin programlama videom var. Onu yapın. Bir kuars kristaliniz mesela olsun. Kesinlikle onu yapın. Aynı zamanda uykuyla ilgili meditasyonlarım var. Deprem korkusuyla ilgili meditasyonlarım var. YouTube kanalındaki bunların hepsinden de faydalanmanızı çok tavsiye ederim. Birbirinden güzel içeriklerim ve bir süre parayla ilgili problem yaşıyorsanız para meditasyonum var. Hepsinden mutlaka ama mutlaka faydalanın. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. Çünkü benim astroloji haritamda da takipçilerimi, danışanlarımı, beni takip eden insanları, okurlarımı çok pozitif, çok olumlu yönde etkilediğim kesinlikle astrolojik olarak da haritamda görünüyor. Gerçekten de yıllardır onu yaşıyorum. İnsanlar devamlı Cansen'le birlikte mucizeler yaşıyorum. Hayatım değişti. Müthiş pozitif, müthiş güzel yönde gelişmeler yaşıyorum diyorlar. Düşle İnan Yaşa kitabımı okumanızı ve bütün kitaplarımı okumanızı çok tavsiye ederim. Mevlana'nın Kedisi kitabımı mutlaka okuyun. Gerçekten hayatınızda çok pozitif, çok olumlu, çok güzel, birbirinden güzel gelişmeler, birbirinden güzel açılımları da hayatınızda yaşayabilirsiniz. Onu da bir taraftan söylemek ve vurgulamak istiyorum. Şimdi Sadasati'de her bir evde 2,5 yıl kalıyor. Sonunda 7,5 yıllık bir süreç de bitiyor. Ona göre de aynı zamanda hesaplayabilirsiniz. İnternette Sadasati hesaplama, Sadasati Calculation'la ilgili özellikle programlar, şeyler de var. Onlardan da çeşitli bilgiler öğrenebilirsiniz. Ama Sadasati sürecinizin içinden iyi bir şekilde geçmek adına YouTube kanalındaki katıl butonumdaki güneş üyeliğimi alın. Mucize Nihayet serisini başından sonuna kadar seyredin, uygulayın. Bu videomu bütün çevrenizdeki herkese ve herkesle mutlaka paylaşın. Maksimum sayıda insan faydalansın. Aşağıda yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler, güzellikler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Hoşçakalın, sevgiler, saygılar. Hoşçakalın. Bye bye.